Hayatta bir tane zevkimiz var. O da nedir? Oynamak. Çünkü ben o kalabalıklarda yürüyemiyorum, bekleyemiyorum arkadaşlar. Ameliyata gitsin. Excuse me. Beni kim alacak? Merve koşmadan yavaş yavaş gelin kuzum. Serumlar, serumlar, serumlar. Nilgün. Evet, hoş geldin Nilgün. Kim o ya benim sesimi beğenmeyip beğenisini geri alan? Ha? Bak şimdi yine aklıma geldi. Hadi be oradan. Hadi be oradan.
Anlaşıldı. Serbest çağrışım modu kapatıldı.
Canım nasılsın? İyiyim bir tanem, ben de çok iyiyim. Hoş geldin. Umarım kanala abone oldun. Beğen butonuna tıkladın. Geçen gün bir izleyicim yazmış. Konuşman çok itici. Beğenmiştim ama geri aldım. Ulan sen o beğen butonuna basana kadar benim konuşmamın itici olup olmadığını anlamadın mı? Neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. Sinirlenmeyeceğim. Konumuz şu. Biliyorsunuz bu bel fıtığı beni uzun zamandır yoruyordu. Yürüyemiyorum ya. Öyle kötü durumdayım yani. Ee, bir kendime gelebilirsem anlatacağım her şeyi. Ah! Allah belanı versin ya. Çok kötü bir siyatik ağrısıyla çekiyorum şu an bunu ya. Gerçekten. Ve asla iyileşemedim. Yani L beş S bir'de bir fıtık pörtlemesi meydana geldiğini söylemişlerdi aslında sevgili doktorlarım. Ve ben de ani bir kararla şu anda uçağa atlayıp İzmir'e gidiyorum. İzmir'de ameliyat olacağım. Sevgili arkadaşım Buğra'ya ve annesi Şedo'ya da sürpriz yapacağım. Yani Şedo'nun haberi var gerçi de Buğra'ya sürpriz yapacağım. Buğra'yı hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Kurgularımızı yapan. E, nasılsın Buğra'cığım, iyi misin? Zaten bu videoyu kurgularken öğreneceksin benim e, orada olduğumu. E, canım benim, İzmir ameliyat vlogu başlatıyorum. Haberin var mı? Yok tabii senin bu içerikten haberin. Ben başlatıyorum. Ameliyat vlog başlasın. L beş S bir fıtık. Acil fıtık vlog. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Acil fıtık vlogtur bu. Şimdi hazırlandım. Bavulum, Orange, Londra Gatwick Havaalanı'na doğru yola çıkacağım. Şimdi. Arkadaşlar ya bu şeyi ben karıştırıyorum ya. Havaalanına geldim şimdi de. Dedim fıtığım patladı. Acil Türkiye'ye gidiyorum. Dediler Koray Bey hiç merak etmeyin. Biz sizi Türkiye'ye ulaştıracağız. Biz sizi tedavi edeceğiz demediler de Türkiye'ye ulaştıracağız dediler. Tedavi edemiyorlar abi burada. Yani beyin cerrahı göremedi beni. Beyin cerrahı görene kadar ben üç tane profesöre M R'ımı attım Türkiye'de. Online görüştüm yani. Tamam bu kadar da olmamalı belki. Bu kadar da kolay olmamalı ama şimdi beni konuşturacaksınız yine. Neyse havaalanındayım arkadaşlar.
Şöyle bir alan. Burası da benim oturduğum alan. Özel ihtiyacı olanlar için. Benim şimdi tekerlekli sandalyeye ihtiyacım oldu. Çünkü ben o kalabalıklarda yürüyemiyorum, bekleyemiyorum arkadaşlar. Ameliyata gitsin. Excuse me. Kim alacak beni? Beni kim alacak? Benim tekerlekli sandalyem nerede? Beni oraya çağırıyor. Ben nasıl gideyim? Yürüsem gelirim zaten. Ay sinirim bozuldu. Adam beni çağırıyor. Hani ben o kadar şey yapacaksam. Şöyle geçeyim ben. Thank you. Şu bir tane arabaya bindirdiler bizi. E bindik. Nedir yani? Hadi gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi iyi yolculuklar. Çok iyi ya. Ee, öyle. Ne baktın? Lubunyalar da bakıyor. Ne var? Hastalık bu. Sakat kalmış olamaz mıyız? Havaalanının içerisi bir curcuna arkadaşlar. Christmas arifesi olduğu için herkes bir yerlere gitme telaşında. Ben de Noel ameliyatına gidiyorum. Kim o ya benim sesimi beğenmeyip beğenisini geri alan? Ha? Bak şimdi yine aklıma geldi. Hadi be oradan. Hadi be oradan. Gözünüz azıcık Londra havaalanı görsün. Allah'ım inşallah hayırlısıyla ameliyat olurum. Saçmalıyorum. Ameliyat stresinden saçmalıyorum artık. Neyse uçağa geliyoruz yavaştan. Ay Allah razı olsun. Sen Espreski ekibi. Neymiş? Acil çıkıştan geçemezmişim. Kim diyor ya? Açamazmışım kapıyı.
Siz şimdi yirmi yedi B'yi alalım. Ben sonrasında sizi en önde geniş koltuklar var. Oraya almaya çalışacağım. Çünkü burayı oturtturamıyoruz maalesef.
Ya.
Ayağınızda sıkıntı olduğu için.
Sizden Allah razı olsun. Sizi Tanrı göndermiş olmalı. Bir yandan da YouTube vlogumu çekiyorum da. Ay. Şimdi uçak geldi İzmir'e. Kendi ırkım için söylemiyorum ama yani uçağın içini bu kadar kirli bırakan insanları anlayamıyorum ben. An anlayamıyorum ya. Çıldıracağım yani. Çöp diye geziyorsunuz mesela buralarda. Bu arada çok teşekkür ederim. Görüşürüz, hoşça kalın. İnşallah. Benim YouTube kanalımın adı Koray Can. Abone olursanız vallahi çok güzel olur. Aa bak abi beni ne güzel sürüyor ya. Ameliyat vlog abi bu. Tabii. L, L beş S bir fıtık vlog. <laughs> Canım ah ah ah. Neler geldi başımıza Merve. Neler geldi Merve başımıza. Merve koşmadan yavaş yavaş gelin kuzum.
Gittiniz mi Buğra'lara? Onlar bekliyor mu? Geç mi geleceğiz dediniz? Merve ile Yağmur arkadaşlarım şimdi beni almaya geldiler. Buğra'ya gidiyoruz birlikte. Zorunlu ameliyat vlog. Arkadaşlar evet, kendimizi arabaya attık. Bu e, tekerlekli sandalyelerle olan serüvenimiz bitti. Bak şunu söylemek istiyorum. Londra'da tekerlekli sandalye işi çok enteresan oldu, biliyor musunuz? Nasıl? Çünkü e, bu tekerlekli sandalyeye gitmek için bir yere gitmen gerekiyor. Ve bayağı bir gitmen gerekiyor. Oraya kadar kim seni getirecek belli değil. Neyse arkadaşım, sen bu böyle ben bayağı bir yürü şeye, tekerlekli sandalyeye diyorum beyefendi. Ameliyat olacağım ya. Bana bir tekerlekli sandalye, yürüyemiyorum yani. Morfinlerle ayakta duruyorum diyorum. Anlamıyor. Neyse ya, Yağmur ve Merve. Ama Türkiye'ye bir indim. Abiler bir ilgili geldiler hemen. Aldılar beni uçağın içinden asansörle, bak uçağın merdivenine bile binmedim. Ya gözünü seveyim ya. Hemen yere yattım, öptüm toprağa. Neyse şimdi arkadaşlar, neyse önemli olan ameliyat da değil, önemli olan Buğra'ya sürpriz yapacağız şimdi. Buğra benim geleceğimi bilmiyor. Bir görelim bakalım. Bizi görünce kapıda
Nasıl şebelek gibi?
kala kalacak. Evet. Yağmur'la Merve de geldi. Heyecanlı mısınız? Buğra'ya sürpriz yapacağınız için.
Aşırı. Sesini kes. Sen asansörle çık. Ben Yağmur'a diyeceğim ki ben yürüyerek çıkacağım.
Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım ya. Hadi geliyoruz Buğra'cığım. Sen çık sen.
Gel, hoş geldin. Aa, bu ne ya?
Aa. <laughs>
Hiç de çıkmadım ağzımdan.
Gel gel, getir o peluş oyuncağını, yerim seni. Gel. Gel.
Hoş geldin bebişim. Aşkım benim, aşkım benim, hoş geldin ya. Ağzımdan kaçıracağım demedim.
Yemin ediyorum elim ayağım zangır zangır şurada.
Senin, senin yazdığını gördüm. Ne diyor ya bu sana diyor.
Tek kamerayla ilgisi yok. Şu an tek benim kamerayla ilgim var. <laughs> Aşkım burada bak.
Bebişim, welcome.
Şedom. Hayatta bir tane zevkimiz var. O da nedir? Oynamak. <laughs> O da nedir? Oynamak. E ben öyleyim zaten. Her zaman. <laughs> E ben öyleyim zaten. Her zaman. <laughs> Arkadaşlar, bel fıtığım çok kötü.
Ay.
Bel fıtığım zot dedi gel. Arkadaşlar günaydın. Bugün e, üçüncü gün hastaneye gidiyorum. Artık yeter. Kan tahlili, man tahlili. Hastalık beni delirtti. Kusura bakmayın, öpüyorum. Hastanede görüşürüz. <sighs> Ne haber? Fıtık takipçileri. İyi misiniz? Hastaneye geldik, yattık. Bu yaşlara geldik mi ya? Bu ne fıtık patlamak nedir? Yarın sabah ameliyat olacağım. Bu üzücü. Heyecanlı mıyım? Heyecanlıyım gerçekten. Kısaca bir oda turu yapalım mı? Hazır mısınız? Burada refakatçimin yatağı ve koltuğu var. Deri olmaması güzel. Beni hoşnut etti. Burada bir hasta daha yatıyor. Burada eşyalarımı koyduğum bir şey var. Bu kadar bir mini barımız var. İçinde fıski var. Ama burada odamın kapısı var. Burada dolabım var. Yani oda turu bu kadar. Böyle bir odacık. Sürekli yan yatıyorum ya. Örgüm vardı, örgümü de evde unuttum. Bir şeyler izleyeyim bari açıp. Acaba akşam yemeğinde ne verecekler? Akşam yemeği de bu arada çekeceğim tabii ki. Size hemen odamın manzarasını göstereyim. Böyle bir İzmir manzarası adeta. Hadi akşam yemeğinde görüşürüz. Nilgün geliyor bana refakati. E tabi burada hastanenin verdiği yemekler. Koray abi ne yedin, ne yedin, ne yedin hastanede? Bakın şimdi size gösteriyorum. Hazır mısınız? Efendim burada bir makarnamız var. Bu makarna hafif salçalı domates soslu gibi. E, patates, havuç, bezelye ve birazcık etten oluşan bir sulu bir yemeğimiz var. Bir portakal geldi. Hafif bir ekmek, plastik kaşık ve pirsumuz var. Abi. Hmm, gerçekten tam bir hasta yemeği. Aslında benim her gün akşam saat beşte yemem gereken öğün bu, biliyor musunuz? Yani baksana benim ölçülerime verdikleri yemek bu. Makarna, kelebek makarna tercih etmişler. Hmm. Patates yemeğim güzel ya bu arada. Sevgili beyin cerrahlarımı buradan öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Refakatçım Nilgün nerede kaldı? Hastane yemeğine puan vereceğim. on üzerinden. Hazır mısınız? Plastik çataldan puan kırdım arkadaşlar. Yani yediğim en kötü hastane yemeği. Yani lezzet açısından en kötü değil, ortalama düzeyde ama sunum çok kötüydü. on üzerinden beş arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevgili Nilgün bizlerle birlikte bu akşam refakatçi olarak hastaneye geldi. Kahve aldı. Herkes ona el pençe divan durdu. Çünkü gitmiş kürküyle gelmiş. Giy bakalım kürkünü. Nilgün.
Evet, hoş geldin Nilgün. Bize kombinini anlatır mısın?
Hastanesi kombini, refakatçi kombinimiz. Kürküm Trendyol. Çantam Vakko. Güncel fiyatını bilmiyorum. Hediye. Yersen. Pantolon da hediye. Ayakkabılarım da hediye. İnanır mısınız? <laughs> Hoş geldiniz falan yaptılar böyle. Star geldi. <laughs> Dedim Star yukarıda. Star'ın yanına gidiyorum dedim. Refakatçi.
on üzerinden yedi veriyorum. Siz efendim kaç veriyorsunuz?
Vallahi ben camdan gördüğüm kadarıyla on üzerinden sekiz.
Dokuz veriyorum.
Oo, dokuz geldi. Arkadaşlar, ameliyat bitti. Hoşgeldin fıtık bebek. O artık benden bağımsız bir birey. dört saat süren bir operasyon, açık bel fıtığı, L beş S bir. Yan yatabiliyorum sadece. Serumlar, serumlar, serumlar. Ama iyiyiz, keyfim yerinde. İki aydır kalçamın içinde süren ağrı bitti, sona erdi. O nazarı değenlerin gözü çıksın. Umarım anladınız ne demek istediğimi. Neyse. Şimdi kapatayım. Akşam yemeğini yorumlarken açarım yine. Arkadaşlar dün ameliyat olundu biliyorsunuz. İyiyiz bugün. Keyfimiz yerinde, damar yollarımız yerinde ve beklenen an geldi. yirmi dört saat sonra artık bir şeyler yiyeceğiz. Ankara helvacısından bir kakao fındık ezmesi gelmiş. Teşekkür ediyoruz. Torku'dan krem peynirimiz var ki ben bu tatlı tuzlu kombinasyonuna bayılırım. İkisini karıştırıp yiyeceğim. Şöyle zeytinlerimiz var ve birazcık çayımız var. Çikolata! Buğra benden utanıyor. Şimdi bakacağım şunun tadına. Hmm, hiç güzel değil. Peynir ve çikolata. Hmm, böyle güzel. Böyle yani bu kahvaltıya puanım on üzerinden dört. Birinci günden şimdilik bu kadar. Pazartesi çıkacağımız söylendi. Bugün cumartesi. L beş S bir vlog tüm hızıyla devam ediyor. Ameliyattan sonraki üçüncü gün. Her yerde büyük büyük kapsüller görmeye başladım. Hastane koridorları adeta sessiz, sakin ve bir o kadar da ürkünç. Beyin cerrahisi bekleme salonu. Kimse yok. İnanılmaz. Bir kapsül daha. Bu kapsüller nereye gidiyor? İki ay hiç yürüyemedim. Şimdi ise çok mutlu bir şekilde dimdik yürüyebiliyorum. Bu bel fıstığı neymiş be? Kapsüller beni takip ederken ben yavaş yavaş hastane koridorlarında hiçbir zaman gelmeyen asansörleri bekliyorum.
Neyse ya, günaydın arkadaşlar. Şey çekecektim. Hani kapıdan çıkış çekeyim dedim de. Hani bu yaşlı teyzeler var ya. Abi ya yarım saattir kadın önce kediyi içeriden çıkarmaya çalıştı. Saatlerce. İşi yok ki. O kedi apartmanda durmasın. Kedi de apartmanda durmak istiyor. Kadın da çıkarmak istiyor onu. Ben de bu arada apartman kapısının önünde bekliyorum. Çekim yapacağım ya. Neyse kadın çıkmıyor çıkmıyor. Kediyi çıkarmaya çalışıyor. Neyse dedim ki kediye sesleneyim, belki gelir, kadın gider, ben de açılışı çekerim. İyi mi iyi. Kedi çıktı dışarı, kadın çıktı. Tam gidecek, birazcık ileride komşusu geliyordu. Günaydın, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Başladılar konuşmaya. Yarım saattir de orada konuşuyorlar mı? O kapının önünde yarım saatlerini tükettiler. Ve ben tabii ki delirdim. Çünkü çekim yapacağım, orada bekliyorum yani. Neyse, nasıl yürüyüşüm arkadaşlar? Asıl size göstermek istediğim şey buydu. Şu anda bir mucizeye tanıklık ediyorsunuz. Bakar mısın? Fıtık gitti ya. Fıtık diye bir şey yok ortada. Ben e, size hem yürüyüşümü göstereyim, hem fıtık vlogunun böyle son dakikalarını yaşadığımız zamanda. İzmir'de Bostanlı'dayım. E, biliyorsunuz laik İzmir'im. Hani laikliğin kalesi. Kalesi. E, bu serbest çağrışım hiç hoş değil. Serbest çağrışım modumu kapatmak istiyorum. Hey Koray, serbest çağrışım modunu kapat.
Anlaşıldı. Serbest çağrışım modu kapatıldı.
E, dedim ki boyoz yiyeyim bugün. Hem fıtık vlogumun sonlarına yaklaşıyoruz. İzmir'deyiz ve ben İzmir Bostanlı'da boyoz yemeye gidiyorum. Hadi. Arkadaşlar, o Bostanlı kahvaltım nasıl? Bir gevrek ve bir boyoz. Ya gerçekten muhteşem bir sabah değil mi? Yani gerçekten insanın sağlığı da gerçekten yerinde olduğu zaman bu inanılmaz büyük bir hediye gibi bir şey yani. Neyse. Daha fazla dramatizasyon yapmayacağım. Tırnaklarım nasıl? Dün yaptırdım bunlara. Burada Yeşim Beauty. Teşekkür ediyorum kendisine. Zaten on beş kilo vermem lazım. Bunu öğrendiğimden beri kendimi hiç iyi hissetmiyorum ama tüp mideciler yazın bana. Kahvaltım bu kadar. on üzerinden on. Hadi bakalım. <laughs> Fıtıklar. Acısıyla tatlısıyla güzel bir fıtık şöleni yaşadık hep beraber. Sevgili ilk gün refakatçim Nilgüncüm.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu süslemedin mi canım?
Yani ceviz atmayı düşünüyorum ama içinde ceviz olduğunu gördüm.
Hmm, tamam. Tamam, doğru doğru. Çerkez tabii. Fıtık serüvenimiz devam ediyor. Sonlara yaklaştık. Biliyorum heyecansız. <laughs> Bu serüvende bana eşlik eden sevgili Buğra, Şedo, Nilgün, Merve, Yağmur. Merve Yağmur bu akşam bizlerle olamayacak ama iki bin yirmi dördü biz bugün uğurlayacağız. iki bin yirmi beşe merhaba diyeceğiz. Benim bu ciddilik ne? <laughs> O yüzden sofra kuruluyor. Birazdan Buğra ve Şedo gelecek. Hep beraber şöyle felekten bir gece çalıp iki bin yirmi dördü kucak dolusu sevgilerle uğurlayacağız, değil mi?
Ve iki bin yirmi beşe gireceğiz arkadaşlar. Nasıl olduğunu size söyleriz bu geceden sonra.
Aynen. Aynen canım. Hadi öpüyoruz. <laughs> Öpüyorum mu? Neyse, hazırlıklara devam edelim. Ee, iki bin yirmi dört acısıyla tatlısıyla geçti. Ee, fıtık vlog sona erdi. Aynı zamanda yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl yepyeni umutlarla geldi. Bakın. Kocaman alkışlar. Ee, efendim teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dansçı kızım burada. Ee, şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğim size. Çok değerli, e, benim için çok değerli, çok özel insanlarla beraberim. Gerçekten bu videoda onlara çok çok özel bir teşekkür etmek istiyorum. Ben ta buraya kadar çok uzun bir ağrılı süreçten çıkıp geldim. Ve onlar bana baktılar, ameliyat ettirdiler. Sevgili Buğra, aynı zamanda biliyorsunuz kurgucumuz, sevgili annesi Şedom, canım. Sizi öpüyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ben iki bin yirmi beşe giriyorum. Hadi, Hadi bay bay. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay. Bu bay bay kısmını koyma. Hazırlanıp çıkıyoruz kısmından kes. Ay, geğirdim ya.